Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, Bugün, siz, bugün sizlerle beraber G T A Vice City oynuyoruz arkadaşlar. Bu seriler ne zaman geleceği belli olmayan serilerimiz. Biliyorsunuz zaten. Ee, Bu da dedim birinci bölüme bir başlık atalım. Yes diyelim. Ne oluyor lan? Başlayalım. G T A Vice City oynuyoruz. Ee, Nasıl indirilir için G T A B, G T A neydi ya?
Vercetti. Shit. Didn't think they'd ever let him out. He kept
G T A G T A San Andreas nasıl indirilir?
I poked my head out of the gutter for one freaking second and Fate shoveled shit in my face.
O videoya gidip elli kişi üstü izlerse G T A Vice City nasıl iner gelecek?
Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
G T A Vice City güzel, güzel bir oyun. Yani yirmi dakikalık yapalım. Seviyorum. Ve e, yani e, nasıl indirilir içinde unutmayın.
I don't know where to live.
Arkadaşlar sesi kapatıyoruz. Vallahi kusura bakmayın, yoksa telif yiyeceğiz yani. Telif yersek çok kötü olur. iki yüz kaç? iki yüz elli dört abone olmuşuz. Sizleri çok seviyorum. Ee, iyi ki varsınız. Eğlenceye gel ya da Eğlence Günler kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ona da yarın video gelecek. Eğlenceye Gel kanalımıza da. Şimdi nasıl ön kaldırıyoruz ya? Ön kaldırılmıyor. G T A beş var. Ne zaman geleceği serilerimizden de onun görevini yapıp öyle başlamayı düşünüyorum. Çok zor ya. Zaten finalde de ne zaman geleceği belli olmayan serilerimizi gösteririz. Uf, yana bak yana. Dayı ne yapıyorsun? Severseniz devam eder. Şöyle bak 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 bak.
More updates soon.
Uçma. Uçma. Kapat. Vallahi telif yiyeceğiz ya. Boş ver. Ee, arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız da like atmanız yeterli olur. Abonelerimi seviyorum. Ailem onlar benim. Aa, şu arabayı alalım. Hiç sürmedim bu arabayı. Ciddi söylüyorum. Ee, hiç sürmedim. Şöyle G T A var işte. Benim silahlarım vardı. Yok artık. Yeni şey açtığımız için. Nasıl indirilir istiyorsanız like atarsınız.
No, you can't go to the bathroom and stop crying.
Konuşuyor. Ya da boş ver arkadaşlar. Gene müzik çalar. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar video atmayı seviyorum. Birazdan Bob T. Robert gelecek. Ondan sonra G T A San Andreas e, gelecek. Aa! Bak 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 bak. Abi seviyorum ya, G T A Vice City'yi sevdim, oynuyorum yani. Ee, Zaten arkadaşlar üç yüz abone olayım. Sürpriz ne yapacağımız. bin abone olunca da vlog gelecek. Tabi bin abone olunca da yüzümü göstereceğim. Gösterdim arkadaşlar da maskeli gösterdim. Diğer çocuk, gerçi ben de çocuğum. Diğer YouTuber'lar böyle on bir on iki abone olanlar falan. Arkadaşlar gösteriyor. Yani ben göstermem. Niye? Çünkü ben oyun oynadığım için olmaz. Bir de ben roleplay yapmak istiyorum. G T A San Andreas'te. Modları indireceğim. Modları indirip roleplay yapacağız. Bir iki arkadaş bulacağım. Soru cevap falan da yapacağız arkadaşlar. Ama yani ben soru cevap fazla sevmiyorum. Adım Hasan. Adım Hasan Mert. Soyadım Aksay. Konyalıyım. Doğma büyüme Konya'dayım. Yaşamım Konya. Beydir Mahallesi. Fazla detaya girmeyek, siz gelirseniz. Ya ben gelirseniz kovmam arkadaşlar. Hatta sevinirim yani. Niye sevin? Niye kovayım ki? Hayalim bin. İki yıldız mı? Yuh. Uf, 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 uf. Şuradan gir, şuradan gir. Lan bura duvarmış. Memur Bey. Siz gelebilir misiniz? Geldi lan aslanım benim. Suya uçak mı? Vah. Atla arabadan. Arkadaşlar suya girince ölüyor. Bakın cana bak. Lan çık lan çık lan. Öldü. Yatakta gıcırtı yapıyor. Yatakta çekiyorum. Öyle. Ee, arkadaşlar şu bilgisayarın arka planını nasıl değiştireceğim? Bilmiyorum, ambulans olalım da görev yapalım. Piu. Arkadaşlar bende G T A San Andreas var, G T A beş var, G T A Vice City'de var. Zaten finalde göstereceğim. Ne zaman geleceği belli olmayan serilerimizi. Ama şöyle bir yana atalım da. Var ya. Aha görev başladı. Şunu şuradan çek. Pardon. Şunu şuraya getir. Oraya da getirme lan. Şuraya getir. Şunu canla. Tam orası. Şimdi nerede? Orada var bir tane. bir kırk dört saniyelik bir görev. Gidelim. Uzak lan, iptal et. Arkamızda var bir tane, oraya yakın. iki dakikalık lan, o ne yakın. O bundan o.
Ne diyoruz? Bunu bize yapamazsın Lavinia. Woo! Çek lan. O araba da modifiyeli ha. Şimdi arabadan atlarsam ne olur? Görev iptal, gidik de demek. Buradaymış, koş. Koş baba, koş koş. Nerede lan, öldün mü? Öldüysen öldün oğlum, bana ne? Aa, koş koş koş. Geldim, kim öldü? Şu arabayı al bak. Hızla. Hızladık. Ya bana ne ondan ya? Yanlışlıkla göreve girdik. Yürü gidelim. Ha. Adama vurdum, adam uçtu lan. Bu videoyu bir on dakikalık yapıp bitirmeyi düşünüyorum. Bu arada oruçta video gelmeyecek, şey yapmayın. Oruçta video gelecek, bir hafta tatil falan da var. Oruçta has gelecek. Oruçta video fıstık gibi olacak hem de. Yani başlıyoruz ve devam ediyoruz. Ara vermemeyi, ara vermeyi düşünmüyorum. Gerek de yok zaten. Niye ara verelim ki? Ailemiz çok iyi bir aile. Bir üç yüz olamadık ama olsun. üç yüz ama olsun be arkadaşlar. yedi abone olunca o yüzümdeki sevinci anlayamazdınız. Araba gitmiyor. Bak G T A sağdaki gibi, G T A San Andreas'taki gibi yanatmıyor. Arabaya baksana, tır gibi dönüyor. Boş ver, boş ver. Şarkı sarmaz. Telif yerik lan. Arkadaşlar şarkımı yapacağım. Gerçi oyun kanalı nasıl bir şarkı yapabilir? Bilmiyorum, oyunla ilgili olacak, sürpriz olsun. Şarkıyı da bir dört yüz abonede beş yüz abonede yapacağız. Çok hızlı gideceğim lan. Mesela arkadaşlar bak, G T A, G T A e, gerçek hayat. G T A Vice City gerçek hayat. Nasıl olur? İyi izleyin. Onu saymaya boşver. Mesela atabiliyor ki. Bak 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 bak. Hadi lan. Abi inşallah sesim geliyordur bu arada. Wow.
Kaza olmuş. Arabayı buraya koyalım. Bir dahaki bölümde buradan başlarız. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dur pardon. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız da like atmanız yeterli olur. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Pardon lan, bay bay. Bay bay.